Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 23 Ekim 2021 Cumartesi. Cumartesi cumartesi karşınızdayım. Çünkü Kanada göçmenlerinin, nitelikli göçmenlerin iş bulma kabusunu, Canadian Experience yani Kanada deneyimi kabusunu bitirecek bir yasa masaya kondu. Bu hayati gelişmeyi bir an önce sizlerle paylaşmak istedim. Arkasından GIG Workers. Belki duydunuz bu kelimeyi, belki aşinasınız ya da bu yayından sonra bileceksiniz. Çünkü belki parçasısınız zaten bu gig çalışanlarının. Hani Uber, Lyft, Doordash, Skipthedishes gibi uygulamalar için çalışanlar ya da online platformlarda çalışanlar, bağımsız çalışanlar, yarı zamanlı gibi ama tam zamanlı çalışanlar. İşte bu haber sizin için. Ve arkasından bir gösteri haberi var. Kısa bir haber, bir Turkish Voice of Canada izleyicisinin nasıl haberin parçası olduğu, sizin de nasıl olabileceğiniz anlatacak olan kısa bir haber. İşte böyle. Şimdi İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Ve Kanada'ya gelirsiniz büyük umutlarla, dünyanın her yerinden, yalnızca Türkiye'den değil, bildiğiniz coğrafyalardan değil, her yerden gelen o nitelikli göçmenler. Gelirler yeni hayatlarına başlamak için sabırsızlandıklarında, o işlerin peşinden koştuklarında koca bir duvar örülür önlerine. Canadian Experience, Kanada deneyimi denen o duvar. Sizin senelerdir sahip olduğunuz bilgi, beceri, deneyim, bunların hepsi bir kenara atılır. Çünkü bunların lisanslamaları, licencing, sertifikalandırılmaları, denklikleri, işte bunlarla birlikte bütün bir Canadian Experience engeli çıkar önünüze. İşe alınamazsınız. İstediğiniz, hayal ettiğiniz, bu tam benim iş dediğiniz yere gittiğinizde parlak dop dolu CV'lerinizle tamam her şey burada ama senin Kanada deneyimin nerede derler işverenler. İşte bu aslında yılların bozuk düzeni. Hem kanayan yarası göçmenler için, nitelikli göçmenler için hem de Kanada'nın bozuk düzenini düzeltebilmek için Ontario hükümeti çok hayati bir adım atıyor. Bir yasa tasarısını masanın üstüne koydu. Bu yasalaştığında ne olacak? Canadian Experience yani Kanada deneyimi gerekliliği belli şekillerde ortadan kalkacak. Licencing, lisanslama, sertifikalandırma süreçleri temelden değişecek ve bu süreçler inanılmaz derecede hızlanacaklar.
Bu açıklamayı aslında Labour Minister, eyaletin İş ve İş Gücü Bakanı diyebilirim, Monte McNaughton yaptı. Önemli bir açıklamaydı. Bu bakanlık, İş ve İş Gücü Bakanlığı Ontario'nun aynı zamanda göçmenliğe, işte uluslararası eğitimlere, skills development denen hani beceri gelişimlerini de bakan, bunlarda da yetkili olan bakanlık. Kanada'da bir ilk, Kanada'da örneği olmayan bir şeyi hayata geçiriyoruz dedi. Evet, Kanada'da bir ilk ve hayati bir önemde bu göçmen ülkesi için bunu herkes, özellikle nitelikli göçmenler çok net biliyorlar, damarlarında yaşıyorlar. Şimdi geç bile kalındı dedi bakan, çok çok da haklı. Aynen şu cümlelerle ortaya koyuyor Ontario'nun muhafazakar hükümeti. Yeni Kanadalılara tüm bilgi, beceri ve tecrübelerini hayata geçirecekleri bir sistem kuruyoruz. Bu yasayla göçmenlerin önünde iyi, anlamlı, doğru, onların bilgi ve becerileriyle uyumlu bir iş bulmaları için hiçbir engel kalmayacak. Ah, bu cümleler hani gerçekten böyle <laughs> cennet müziği gibi nasıl gerçekleşecek bu yasayla birlikte göreceğiz. Önemli bir spektrum, bir yelpazede olacak tabii ki. Neleri kapsıyor derseniz, şu anda ilk açıklama ile birlikte ortaya konan meslekler mimarlıktan öğretmenliğe ki erken dönem çocuk eğitimi dahil, sosyal hizmetlerden tesisatçılığa, elektrikçiliğe, oto tamiratından kuaförlüğe kadar uzanıyor. İşte böylesine bir yelpazede bütün sertifikalandırma süreçlerini, lisanslama süreçlerini hızlandıracak ve işverenin size Canadian Experience'ın neredeki sorusunu sorup size işe almasını engelleyecek olan o yasa geliyor karşımıza. Şimdi çok önemlisi tabii ki bunun zorunlu olacağı ve buna uymayan iş yerleri ceza alacaklar bu yasayla birlikte. Yani bir işverenin size o hani pırıl pırıl CV'nizi gördüğünde tamam bütün bunlar burada ama senin Kanada deneyimin neredeki diye sorabilme hakkı olamayacak. Peki nasıl olacak lisanslandırma, sertifikalandırma? Bunun için Ontario Labour yani İş ve İş Gücü Bakanlığı uluslararası olarak bütün diğer ülkelerle aslında onların hem buna denk düşen bakanlıklarıyla, o sektöre ait bakanlıklarıyla hem de düzenleme yapan kurumlarıyla konsültasyon ve koordinasyon, yani tamamen bir işbirliği içinde olacak. Denklikler bu şekilde sağlanacak. Bunlar denkliklerde çok büyük bir hız getirecekler. Şimdi bu tabii ki çok önemli bir örnek. Ontario'da hayata geçtiğinde bu yasa bütün eyaletler için örnek olabilecek. Daha önce bu tür adımları atılmıştı. Yani BC'nin de vardı bu tür adımları, Quebec'te vardı. Ancak hepsi sadece güzel sözler olarak ayakta kaldılar. Bakın bu açıklamayı bakan yaparken Ontario'da yanında iki de milletvekili vardı. Yerel parlamentonun milletvekillerinden. Onlardan birinin sözlerini özellikle not aldım. Şeref Sabawi.
Milletvekili Ontario'da. Şeref Sabavi de yıllar önce Kanada'ya işte kendi elindeki PR'ıyla ve nitelikli göçmen olarak gelen bir mühendis. Ancak senelerce iş bulamıyor. Bütün hayat hikayesini orada hani çektiği acıları, Kanada deneyiminin nasıl kapıları yüzüne kapattığını anlattı. Nasıl Tim Hortons'ta senelerce çalışmak zorunda kaldığını, çünkü ailesine bakmak zorunda kaldığını, bir hayat kurmaya zorunda olduğunu anlattı. Bunlar kimseye, nitelikli göçmenlerin hiçbirine yabancı o durumlar değil ama tabii ki bir milletvekilinin ağzından bu kadar net bir şekilde çıktığında bunun çözümü için adım atacak olan kurumda yerde orası olduğu için çok anlam kazanıyor. İşte bu Şeref Sabavi anlattı. Yani hepimizin, herkesin konuştuğu cümlelerle üstelik basın toplantısında buraya geliyoruz. Bütün bilgimiz, birikimimiz, deneyimimizle, becerilerimizle ve arkasından işe gittiğimizde bana iyi de nerede deneyimin diyorlar. Kanada deneyimine sahip olmak için benim çalışmam gerekiyor zaten. Sen beni bu işe alamazsan, benim tam da uygun olduğum üstelik bu işe alamazsan ben nasıl çalışacağım? Çalışamazsam Kanada deneyimini nasıl kazanacağım? Bu deneyimi kazanamazsam da istediğim kariyer yollarında hayalini kurduğum bu ülkede, bu sistemde nasıl ilerleyeceğim? Bunun arkasında çok önemli tabii ki sistematik, yılların bozuk düzeni vardı. Bunun için böylesine önemli bir yasalaştırma anlamında adım atılması çok hayati bir gelişme Kanada için. Fakat bunun zamanlaması da ilginç. Bununla ilgili de iki şeyi anlatacağım size. Şöyle, birincisi Ontario'da gelecek yaz başında, 2022 yazının başında seçimler var. Seçimlerde Ford hükümeti tabii ki elinin güçlenmesi için böylesine bir şeyi aslında bir seçim yatırımı olarak kullandı diyebilirsiniz. Evet, isterseniz seçim yatırımı olarak kullanmış olsun, ne olursa olsun Kanada için özellikle de nitelikli göçmenler açısından çok büyük bir ufuk. Şimdi burada Ontario hükümetinin sözleri güzel, biz çalışanın yanındayız diyor Ontario'nun Muhafazakar Parti Bakanı. Maaşlarının daha dolgun olmasını, daha iyi korunmalarını istiyoruz bütün nitelikli işçilerin diyor. Bu güzel sözlerin yanında zamanlama için bununla bağlantılı başka bir şey de size anlatacağım. Özellikle gündemi kaçırmamanız için bu hafta başında Eyalet Başbakanı Ford dışarıda bir etkinlikteydi ve orada bir soru cevap seansına geçildi. Orada bir takım cümleler çıktı ağzından. Bu cümleler bütün şimşekleri Ford'un üstüne çekti. Ford ne dedi biliyor musunuz? Evet, Ontario'da iş açığımız var, iş çalışan açığımız var. Ancak buraya çalışacaksınız, gelin. Her yeni Kanadalı, yıllar boyunca Kanada'ya adım atan her yeni Kanadalı buraya çalışmak için geldi. Canlarını dişlerine taktılar. Siz eğer yardım alıp sırt üstü yatmaya geliyorsanız gelmeyin, başka yere gidin dedi.
Her ne kadar arkasında büyük doğruluk payı olsa da bu başka bir konuşmanın konusu olur. Çünkü bu sözler, bu cümleler başbakanın, eyalet başbakanının ağzından çıktığında ırkçı ve ayrımcı bir yaklaşım olarak tanımlandı ve bütün şimşekler geldi. Bunun üzerine tabii ki hükümet seçimi de düşünerekten, parantez içinde söylüyorum, hızla üstünde çalıştığı bu yasayı da açıkladı, yasalaştırmak için hızla adım attığını söyledi. Bakın, göçmenlerin yalnızca %25'i eğitimini aldıkları işlerde çalışıyorlar. Ve yalnızca Ontario'da bir örnek vereyim, 293 bin boş iş var. Nitelikli işler bunlar. Bu işler doldurulduğunda Ontario'ya 20 milyar dolarlık kazancı getirecek olan işler üstelik. Neden doldurulamıyor? Arkadaki sistemik sorun yüzünden. Zaten bu işlerin doldurulması için nitelikli göçmen alınıyor. Ama o nitelikli göçmenler işte bütün bu süreçler yüzünden faydalanamıyorlar. Zamanlamaları biliyorsunuz değil mi? 18 ay çoğu zaman hani normal bir sertifikalandırmanın süresi, lisanslamanın süresi 18 aya kadar çıkabiliyor. Bazen senelerdir zaten bilgisine, becerisine, bütün deneyimine hakim olduğunuz olayı o konuda yeniden çalışabilmek için 2 sene yeniden sertifika kurslarına gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bu çok çok uzun bir süreç. İşte bütün bunların bu yeni yasa ile birlikte hani Ontario'da yepyeni bir döneme getirecek. Hayatları gerçekten sarsan, bütün ufukları, umutları, motivasyonu yerle bir eden bir düzen bozukluğu belki de düzeltilebilecek. Hemen bir şey söylediğinizi duyuyorum. Dil testleri de vakit kayıplarından biri, dil yeterliliği ne olacak diye. İşte bu yasa içinde aslında dil yeterliliği ile ilgili düzenleme de geliyor. Yeni bir denklik sistemi getirilecek. Sizin kabulünüz için ana sistemde dil yeterlilik sınavınız, puanlarınız neyse bunlar daha sonraki mesleki yeterlilikleriniz için de kabul edilecekler. Bu denklik sistemini, daha doğrusu senkronizasyonu da getirecek bu yeni yasa. Diyoruz. Heyecan verici değil mi? Bütün Kanada'ya yayılabilmesi açısından, çünkü nitelikli göçmenlerin iş bulma kabusunu, Kanada deneyimi kabusunu bitirebilecek şu ana kadar atılmış bu bozuk sistemi düzeltilebilecek ilk somut adım. Sizi buradan ikinci çok önemli başka bir habere götürüyorum. Şimdi GIG Workers, aslında gig hani kelime anlamı olarak hızla geçen ya da geçici işler olarak düşünülebilir ama bu son 10-15 senede özellikle oturmuş olan bir tanım, gig çalışanları. Yani bağımsız çalışanlar, independent contractors dediğimiz. Uber Lyft, Doordash, Skipthedishes gibi uygulamalar için ya da online platformlar için çalışanlar, bütün bunların içinde olduğu gig çalışanları. Bu ayrı bir alan aslında. İşte bu alanda da çok büyük bir iş gücü, çok büyük bir ekonomi için pasta var ama bu pastadan payını alan, asıl alması gereken çalışanlar çok zor durumdalar. Birçok sorunları var. Neleri var? Kendilerinin gerçekten tam zamanlı bir çalışan gibi haklara sahip olmasını istiyorlar. Ve bu istek çok büyük bir baskı haline gelmiş durumda. Kanada genelinde ama Ontario'da burada şu anda ilk somut adımı atan eyalet oluyor. Bakın ne oluyor? Şimdi bu tam zamanlı çalışanların, gerçek çalışanların haklarına sahip olma baskısı sonunda Ontario hükümeti içinde biz de bu konuda bir yasa tasarısı daha hazırlıyoruz'a getirdi. Bu yasa ne diyecek? Bakın Ontario kalkıp da evet ben hepsine tam zamanlı çalışanların haklarını vermesini isteyemem, bunu bekleyemem. Ancak çok büyük korumalar getirebilirim diyor. Bu korumalar bile önemli. Çünkü Ontario bağımsız girişimci olarak kabul ediyor bu çalışanları, bu bağımsız çalışanları. Temel kazançları yok biliyorsunuz ki bazıları, çoğunuz hani bunu ikinci iş olarak yapanlar olduğu gibi tam iş olarak belki de işte o Canadian Experience için bulamadıkları işler yerine yapanlar da var. Asgari ücretleriniz yok, tatil yok, ücretli tatil izni yok, hastalık izni yok, emeklilik için prim yok, yatırılmıyor. İşte bütün bunlar için çok önemli bir koruma yasası da Ontario'ya geliyor. Şimdi burada bir tane örneği vereceğim. Uber tabii ki böyle bir baskı üzerine ve üstüne üstlük bir de yasa üzerine çalışıyoruz, yasayı getiriyoruz masaya gelince Uber'den bir açıklama geldi. Bunu özellikle söyleyeceğim. Flexible Work Plus adlı sistemlerini getireceklerini ve tam zamanlı çalışan hakkı vermeyeceklerini ancak Cash Based Benefit Fund, yani nakit ödeme bazlı bir fonu devreye sokacaklarını söyledi Uber partnerleri, yani Uber sürücüleri için. Bunu yazılı bir açıklamayla duyurdu aslında dün Uber. Yani bunu altına girmesi bir sorumluluk olarak hani sözlü açıklama yapması belki zaman alacak ama Ontario hükümetinden bu adım, biz bu işin üstüne gidiyoruz, müthiş korumalar getiriyoruz dendiğinde de Uber'den bu ilk tepki geldi. Neymiş adı? Flexible Work Plus. Ücretli izin günü, ilaç parası gibi durumlar için kullanılacak olarak nakit ödeme, yani cash bazlı bir fon olacak Uber'ciler için. Bu diğer uygulamalara da elbette hızla yayılacaktır. Bakın pandemi öncesinde Statistic Canada, hani en çok rakamları almaktan mutlu <laughs> olduğum yer İstatistik Kanada'nın istatistik kurumuna göre Yalnızca Toronto'daki iş gücünün %10'unu bu gig workers'lar, gig çalışanları oluşturuyormuş. Yani bütün online platformlar ve uygulamalar dahil. Bu yalnızca Toronto için 700 bin kişi demek, düşünün. Ontario genelinde de bu %8, %9 civarında çok önemli bir rakamdan bahsediyoruz. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda Uber Kanada'ya karşı 400 milyon dolarlık bir toplu dava var. 2012'den beri evet Uber kullanmış olan, Uber kullanıcısı yani partneri sürücüsü olmuş olan 360 bin kişi adına açılmış olan bir toplu davadan bahsediyorum. Temel işçi haklarını, temel çalışanların haklarını bu 2012'den beri bir şekilde Uber için sürücülük yapmış olanlara bu hakları talep eden bir toplu dava. Önemli bir dava. Bu da ilerledikçe sizinle paylaşacağım sonuçlarını. Ve bu arada çok önemli bir şeyi, madem Ontario dedik, onu da sizinle paylaşayım. Pazartesi çok önemli değişiklikler Ontario'da kapalı alanları, restoranların, barların, işte spor salonlarının oralarda fiziksel mesafe kuralı, fiziksel mesafe ve kapasite kuralı kalkıyor. Çok önemli bir hayati adım atacağı olacak bu. Hani Şükran Günü, tatili, o yemekler, aile buluşmaları vesaire, onların o tatillerin arkasındaki sürece bakıldı. Vakalardaki hızlı artış olmadığını görülerek sağlık birimi onayı verdi ve şu anda Ontario kapasiteleri kaldırdı. Yeni bir kapasite sınırlarını kaldırdı. Fiziksel mesafe kuralını bu kapalı alanlarda kaldırdı. Yeni dönemine de giriyor. Şimdi sizi çok başka bir habere götüreceğim. Burada bir aslında bir haftanın içerisinde olmuş olan bir protesto gösterisinden bahsediyorum ama bir Turkish Voice of Canada izleyicisi bunun içindeydi. Olay Ottawa'da geçiyor. Ottawa okullarının önünde aslında Kanada genelinde trans bireylerin haklarına karşı yürüyüş yapan bir aktivist var. Billboard Chris adlı. Konuyla ilgilenenlerin belki aşina olduğu bir isimdir. Yer yer geziyor Kanada'da, orada burada. Şimdi Ottawa okullarının önünde eylem yapıyor. Trans bireylerin haklarına karşı eylem yapıyor. Bu okullardan birinde de bu eylem olduğunda tabii ki aileler, okul yönetimi harekete geçiyorlar ve biz çocuklarımız için aslında bu çocuklarımıza zarar verecek bir eylemde. Biz bunun karşısında kendi duygularımızı anlatmak istiyoruz diyorlar. Okul yönetiminden bir dakika, işte buraları ben anlatmıyorum. Bakın Ottawa'da birebir bu gösteriyi yaşayan İrem Selamoğlu nasıl anlatıyor.
Sevgili Rep, Ottawa'nın ortasında dün bizim okulun, Broadview Public School'un önünde transgenderlara karşı demonstration, yani bir gösteri olmuş. Bazı öğrenciler üzülmüş tabii okulun yakınında da böyle bir şey olmasına. Biz yoktuk dün, kaçırdım onu. Bugün, daha doğrusu akşam, okulun müdüründen yazı geldi. Üzülen, bundan etkilenen çocuklar varsa bütün desteklerimizle hazırız diye. Bu daha yeni gelen maili ben neredeyse algılayamadan sabah okula geldik. Ve ilk gördüğümüz şey "Transgenders is human rights." Transgender olmak insan hakkıdır diye bir grup insan yürüyüş yapmışlar. O kadar güzel ki kötü etkiye gelen hızlı tepki. İşte görüntü bu. İrem Selamoğlu, Ottawa, Ottawa'nın ortası.
İrem Selamoğlu bu işlere birazcık aşina. Aynı zamanda da kuzinim <laughs> Ottawa'da. Teşekkür ediyorum ama en önemlisi Turkish Voice of Canada izleyicisi olarak haberi size taşıyan bir isim olmuş oldu. Ve o gördüğünüz çekimle yetinmedi ki bu arada bir
To find something like that here.
parantez açmak zorundayım.
And
Pardon. Önce işte yetinmedi ve bakın bu röportajı da göstericilerden biriyle yaptı.
so yes, could you tell me what has happened, why you are here today especially?
Chris aslında konuyu anlatan çok güzel bir röportaj.
Yeah, of course. So Parliament on a proposed to establish the country harass children in Ottawa.
Ama süresi biraz geçtiği için tamamını şimdi veremeyeceğim.
He was harassing our public schools here at Nepean High School and Broadview Elementary and Notre Dame High School.
Şimdi Chris de burada diyor ki çok hassas olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Bu hassaslığın karşısında onların güçlü durmaları gerektiğini biliyoruz.
And as soon as we saw that, we knew as a community we had to say something to fight back and protect trans kids and trans rights.
En büyük desteği bizler sağlayabiliriz. Onların yalnız olmadıklarını onlara göstermek için geldik ve burada işte gösterimizi yaptık diyor okulun önünde.
And yeah, that's why we came here. That's why it was so important. Because children are most
Barışçıl bir yürüyüş, insan hakları açısından çok önemli, sesimizi duyurmak istedik diyor.
hatred and harassment. And so I think all of us schools, we have to students
İrem de harika bir röportaj yapmış oluyor onda. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü sizler de yaşamın içerisinde Turkish Voice of Canada'nın aslında o muhabirlerinden olabilirsiniz. Yaşadığınız şeyi anlatabilecek şekilde bir tek şey rica ediyorum sizden. Lütfen telefonu dikey tutmayın. Sosyal medyaya bir gönderme, bir post göndermiyorsunuz. Sosyal medya için çekim yapmıyorsunuz. Bir haber için çekim yaptığınızda ekranınızı benim için yatay tutun. Çekin, kendiniz de anlatın ve onları bana işte aşağıda info@turkishvoiceofcanada.ca adresinden paylaşabilirsiniz. Sizler de Türkçe haberlerin nasıl ki Turkish Voice of Canada gözünüz kulağınız olsun diyoruz. İşte bu noktada sizler de yaşadığınız bölgede olan bambaşka bir şeyin gözü kulağı olabilir. Bunu bu platformdan paylaşabilirsiniz. Ama tabii ki ırkçı, ayrımcı, her türlü yani ahlakı, hem yaşam ahlakına hem de basın gazetecilik ahlakına uymak koşuluyla sizlerden bekliyorum. İrem çok güzel bir yolu açtı. Sadece bir izleyici olarak bir şeyin içerisinde nasıl olabilir diye ben info@turkishvoiceofcanada.ca'dan sizin de yaşamın içinden hikayelerinizi böyle bekleyeceğim diyorum. Çok iyi bir hafta sonu diliyorum hepinize. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın. Sağlık demişken pazar sabahları Kanada'da doğu saatiyle saat 11'de, sabah 11'de Medict ile TVC Sağlık, TVC Health kuşağındaki yayınımızı, yeni programımızı da izleyebileceksiniz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.